Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Survival'ın ikinci sezonunda başlıyoruz. Sezon 2 yazayım şuraya. Sezon 2. Survival. Şunu ben sallayacağım. Veya banka yazacağım ya. Belki güzel bir şey çıkar. Böyle bir yerde doğduk. Suyun başında hemen. Arkadaşlar, dediğim gibi belki bu sefer olur. Ses oldu galiba. Birazcık. Yorumlara modlu mu çekeyim, modsuz mu çekeyim, onları yazarsanız iyi olur. Hemen şu çiçekleri işime yarıyor. Koyun falan bulmayacağım çünkü evimi yapmak için. Bu tarafa doğru gidelim. Ağaç keseceğim tabii ki de ilk başta. Hop şöyle. Şu hani tek bir kere en altını kırdığında tamamen yıkılıyor ya. O çok güzel bir mod ya. Onu tavsiye ederim size. Mod yüklemeyi de gösterdim tabii ki de. Onu da göstermemiş bulunmam. Videosunu attım. Ben şunları tahtaya çevirip kendime kılıç yapalım. Şöyle. Şöyle. Ve şöyle. Tamam. Bir şey yapmayı unuttum. Bir de şundan yapalım. Oldu. Tamam. İnşallah büyümüş. Saniyeler içinde. Arkadaşlar, bugün tek başımayım Survival'da. Normalde tek başıma olmuyorum. Bildiğiniz üzere. Bugün yazılı falan olduk. Duyuru da attım. Onlar gildeyken. Yani dün. Evet, dün.
Duyuruyu attım. Tek yaşına. O duyuruyu attığımda Ömergil'deydik. Video çekmedim. Çekemedim yani. Şimdi güzel bir arazi bulalım kendimize. Yanında bir yatak yapıp oraya yerleşime başlayalım. İnşallah başlarız. Ve dümdüz bir arazi görüldü. Çok güzel bir arazi buldum arkadaşlar. Evet. Şöyle geçelim. Dur bir dakika, bir saniye. Olduğunu hiç anlayamıyorum. Özür dilerim. Yani biraz sesli konuşacağım. Herhalde. Yani şu an sesin nasıl geldiğini ben de anlamadım. Anlamıyorum yani. Hemen bir tane bed yapalım. Bed, bed, bed. Bed yaptıktan sonra ağaç toplayalım. Abi ağaç toplamak ne? Ağaç toplayalım. Ağaç. Ağaç toplamak. Çok mantıksız bir cümle. Şimdi şöyle. Evet, şöyle yapalım. Arkadaşlar biraz sinir olabilirsiniz. Özür dilerim. Bu hafta büyük bir ihtimalle Ömer, Eren, Elif, Arda gibisiyle çekemeyeceğim video. Büyük bir ihtimalle belki de çekerim, bilemiyorum. Efe'yi unutmayın. Sonra kızlar. Arkadaşlar Serhat'la da buluşacağız biz. Ne zaman bilmiyorum. Belki yarın. Belki yarından da yakın. Tam soğuk verici cidden. Kötü. İdare et. Ağaçmış ya. Ya korktum ya. <laughs> Korkumdan kısık sesle söyledim ha.
Hemen. Hay senin ağacını. Şunu alayım. Yataktan çok uzaklaşmamalıydım bence. Bir saniye, 25 saniye. Küçük bir yerleşim alanı yapsam şimdi. Sadece küçük. Minnacık. Seni öldürmeyeceğim. Yetiştireceğim. Sonra da koyun bulursam ırkınızı çoğaltacağım. Yaşasın koyun ırkı. Annelerini kaybetmiş bir çift koyun. Şöyle çok da düzlük değil mi aslında? Şunu ve şunu alalım. Hay senin. Arkadaşlar aklımda çok güzel bir ev fikri var. Aşırı güzel. Şu şekilde. Şöyle. Gece oluyor. Hemen yatağımızı şuraya koyalım. Lan en gıcık kaptığım şey bu ya. You can only sleep at night. Sadece geceleri uyuyabilirsin. Ya uyu şimdi, creeper gelecek. Creeper. Creeper. <laughs> Çok ilginç gülüyorum. Şuraya şöyle.
Tamam. Sıkıntı yok. Yok yok, sıkıntı yok. Beş şeritli yol. Aslında ben bunun daha daha büyüğünü yapmıştım. Ama kendi telefonumda olmadığı için videosunu atamadım. Hemen şöyle. Lan şuraya. Ha. Tamam. Tamam. Şuraya. Ha, tamam oldu. Özür dilerim arkadaşlar. Please, I am sorry. Tamam, kabul ediyorum. Çok gıcık gülüyorum. Hı. Dur taşın aşkı. <laughs> Ya. Hemen şöyle şöyle. Şöyle. Hı. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Bu kadar dar değildi galiba. Çok da hatırlamıyorum ama. Yorumlarda kesin. Yorum gelmiyor ama olsun. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Neden sonuna geldik? Ben evi video başında yapacağım ve öbür videoyu hemen atacağım. Görüşmek üzere.